Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve selleme ve baraka ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Çok aziz, değerli ve kıymetli kardeşlerim, hepinizden Allah razı olsun. Buraya kadar e, teşrif ettiniz, yoruldunuz. E, Mevla Teala yaptığınız sa'i, sa'i dediğimiz uğraşı var ya, onların hepsini meşgul, makbul eylesin inşallah. Kıyamet gününde, kabirde, e, hesap yerinde, terazide hepsi karşımıza güzel bir şekilde çıksın. Evet. Şimdi ilk hadis-i şerif, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme adamın biri gelip ya Resulallah, ihramlı olan kişi neyi giyer neyi giymez? Bu fıkhi bir hadistir. Fıkhi, yani fıkıh meselesiyle alakalı bir hadis-i şerif. Şimdi ihrama girdiğimizde hangi elbiseleri giyeriz, hangi elbiseleri giymeyiz? Onunla alakalı. Şimdi adamın birine biraz akıldan sorun var adamın. Aklında sorun var. Şöyle şey yapalım. Adamın aklında biraz sorun varmış. Demişler bak sen şimdi ihrama giriyorsun. İhrama girsen bile demiş hocalar seni şey yapar, aldatır. Kendileri demiş donu giyer, sana don giyme derler. Ne derlerse desin, sen hiç onlara aldırış etme. Şimdi bu havalanına geliyor. Havalanına geldiğinde şimdi insan ihrama girmek istediğinde bütün ne yapıyor? Elbiselerini çıkartıyor. Normal ee, Allah razı olsun. İki peştemal giyiyor. İki peştemal. Bütün elbiseleri ne var? Başında takke varsa takkeyi çıkartıyor. Ondan sonra gömlek varsa gömleği, fanilya varsa fanilyayı, donu, her şeyi çıkartıyor. E şimdi onun da biraz herhalde aklında biraz şeylik var yani. Biraz noksanlık diyelim. Her şeyi çıkartıyor, donu çıkartmıyor. E çıkarsana yok diyor. Siz bizi aldatıyorsunuz hocalar. Bana biri öyle söyledi. Ya yok diyor, hiç alakası bile yok. En sonunda zorla rica böyle, en sonunda razı ediyorlar. Hocaların onu aldatmadığını ne yapıyor anlıyor. Şimdi bir insan ihrama giydiğinde bazı şeyleri giymesi yasaktır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. La telbesul kumusa. E, gömlek. Kumus aslında gömlek demek. Bir de hani fistan var ya, fistan diyoruz. Uzun. Arapların giydiği fistan. O aynı şekilde ona da kamis denir. Kamis. Fistan kelimesini kadınlar için kullanıyor Araplar. Türkiye'de ise biz o fistana da yani Arapların kullandıkları e, yani giydikleri uzun elbiseye de biz Türkler erkekler için de fistan diyoruz. Evet. La telbesul kumusa. Demek ki bir kişi ihrama giydiğinde fistan giymeyecek.
Gömlek. Velel amaim. Amaim dediğimiz sarık. Sarık da olmayacak. Sarığını da çıkarsın. Velel seravilat. Seravil de don giymeyecek. Donunu çıkartması gerekiyor. Velel beranis. Bornoz. Bornoz da aynı şekilde giymemesi gerekiyor. Velel hafafe. Yani na'al dediğimiz ayakkabıyı düşünelim veyahut da na'al. Bunu da giymesin diyor. Ama baktı ki hiç şey yok. Mecbur na'al giymek istiyorsa ne yapsın? İlla ahadun la yecidun na'aleyn felyelbesil huffeyni vel yaqta'huma esfele minel ka'beyn. Eğer diyor hiçbir şey bulamazsa o zaman o ayakkabısını giysin. Ön tarafını ön tarafını değil de burada geçen topuklarından aşağısını ne yapacak? Topuklarından aşağısını açık bırakacak. Topuklarından aşağısını açık bıraksın. Yani şu anda bizim giydiğimiz terlikler eğer üst, üst yani Hanefiler için söylüyorum. Şu ön tarafı var ya, ön tarafı şu kemik. Şurası kapalı olmasın, bir sakınca olmuyor. Terlik giydiğimizde e, birazcık eğer eti butu yerinde olursa benim gibi S M terlikler var ya, hani C O'nun S M terlikleri. O S M terliklerini giydiğimizde inşallah şey olmuyor. O rahat olması için söylüyorum. Yoksa bu ihram terlikleri özel satılıyor zaten. Çok ince. beş riyal, on riyal. Onlar da çok ucuz yani. Onlar e, güzel yani.
Hocam o hayvan hepsini altını kapatıyor, üstünde
Üstünden de bir şey kapatıyor.
çok az bir şey. Ön taraftan kapatıyor değil mi?
He. Tamam, evet.
Kemikten açık olması lazım ama.
Şimdi işte Hanefilere göre o ön tarafın. Bak şu kemiği şurasını.
O zaten şöyle küçük sarıyor sadece böyle hani
Şurası açık olacak. Şafilere göre yanlış değilsem şu arka taraf açık olacak Şafilere göre.
topu geri değil.
Topuk yeri değil, şey topuk yeri, he, topuk yeri açık olacak. Aşık kemikleri, buralar açık olacak, şuralar. Yani yer her halükarda ayağının altı kapalı olacak. Bunda bir sakınca yok. Evet. Ee, devam ediyor. Vele, burada hiç unutmayalım bu hadis-i şerifi. Ben özellikle bu hadis-i şerif fıkhi, yani inşallah ümreye hacca gideriz diye öyle ümit ederek ben bu hadis-i şerifi özellikle okuyorum. Ya hocam ne alakası var şimdi mesela getirmişsin seçmişsin bu hadis-i şerifi bize demeyin. Bu hadis-i şerifi inşallah ümreye gitmemize bir vesile veyahut da hacca gittiğimiz zaman hangi elbiseleri giyip hangi elbiseleri. Peki kadınlar ne yapacak? Burada Efendimiz şöyle buyuruyor. Şimdi şöyle e, biraz sonra. وَلَا تَلْبَسُوا مِنَ الثِّيَابِ شَيْئًا مَسَّهُ زَعْفَرَانْ اَوْ وَرَسْ. E şimdi e, zaferan olsun. Zaferan ve vers kokulanmış elbiseleri ne yapmayın? Giymeyin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kadınlar peki? Kadınlar beyaz elbise mi giyecekler? Yani normal erkekler gibi. <laughs> Hani erkekler elbiselere çıkartıyorlar ya, kadınlar da o şekilde mi yapacaklar?
Kadınların ihramı biraz değişik. Kadınların ihramı. Onların ihramı sadece yüzlerini açacaklar. Kadınlar yüzlerini açacaklar ve ellerine de eldiven takmayacaklar. İki mesele var. Onlar bütün vücudunu kapatacaklar. Beyaz elbise giymelerine gerek yok. İranlılar hep beyaz elbise giyiyor. İranlılar ihrama giydiklerinde beyaz elbise giyiyorlar. Ne gerek? Kadınlar. İranlı kadınlar ihrama giydiklerinde beyaz elbise giyiyor. Bu olmaz yani. Hiç gerek yok. Normal siyah elbiselerini giysinler. Ee, sadece ellerini ve yüzlerini kapatmayacak. Ama şimdi bakıyoruz kadın çok güzel. Kadın eğer adamın hanımı çok güzel. Bu fitne olacaksa ne yapacak? Fitne olacak. Yani e, ihram esnasında yüzü açık olsa fitne olacak. Ne yapması gerekiyor bu meselede? Bu meselede şimdi hani şöyle e, önüne bir engel koyuyorlar. Önüne bir engel koyuyorlar ve e, ne yapıyor? Yüzünü kapatıyor. Evet, peçete şeyle, peçeyle kapatıyor. Yüzü her halükarda o peçe yüzüne değmeyecek. Yüzünü o şekilde kapatır. Evet. Burada İmam Malik, Buhari, Tirmizi, Nesai, İbn Ömer'den rivayet ediyor. Subhanallah, bu hadis-i şerifi çok zatlar İmam Malik, İmam Buhari, Tirmizi, Nesai rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Evet. İkinci hadis-i şerifimiz e, Subhanallah, La temuten la temennevul mevte. Ölümü temenni etmeyin. Ölüm. Ölüm demek biliyorsunuz ama ölüm demek yok olma anlamına gelmiyor. Ölüm yok olma anlamına gelmiyor. İnsanın merhale, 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 yani insanın hayatını dört merhaleye çevir, e, taksim edersek, birinci merhale anasının karnı. Anasının karnında ne yapıyor? Dünyaya geliyor. Dünyayı, dünya ikinci merhale. Dünyada o kadar şeyler yapıyor. Kötü şeyler yaparsa, e, kötü şeyler yaptığında bunun her halükarda cezasını görmesi lazım. Allah Teala kıyameti, yani ölümden sonra diriltmeyi meşru kılması ne güzel bir şey. İkincisi dünya hayatı. Üçüncüsü ise kabir hayatı. Dördüncü merhale ise kabirden sonra insanın dirilmesi hesap için. İnşallah hepimiz cennete gireriz orada. Ölümü temenni etmeyin buyuruyor. Ölüm, yani Mevla Teala bizleri ölümü çok ananlardan, eksiru min zikri hâzimil lezzet buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, insanın zevklerini bıçak gibi kesen ölümü çok anan buyuruyor. Yani insan günlük yani defalarca öleceğini anladığında ne yapar? Her zaman iyilik yapmak ister. Hiçbir zaman başkalarına kötülük yapmak istemez. Çünkü öleceğim der. Öleceğim. Yani ahirete hazırlık yapayım.